Manşet haberinde neler var? Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir haber yer almış. Biliyorsunuz 19 Mart'ta gözaltına alınmıştı. Ve şöyle söylemiş Ekrem İmamoğlu: esarette bir ayı dolduran İmamoğlu, korkuya, riyakarlığa yenilmeyeceğiz şeklinde efendim manşet haberi. Ekrem İmamoğlu CHP'nin Gazze yürüyüşünü engellenmesine bu hak gaspıdır tepkisini gösterdi. İsrail'de bile Netanyahu karşıtı gösterilere izin verildiğini hatırlatıp korkuya yenilmeyeceğiz, hakikati konuşacağız şeklinde açıklaması var. Sayın Afşin, ne diyorsunuz?
İşte,
Buyurun.
daha önceki söylediğimiz gibi yani yargıya intikal etmiş bir konu ve şu anda karar aşamasında. İnşallah masumiyet karinesi doğrultusunda iddiaları kendi savlarla çürütürler.
Evet.
Ama aksi takdirde şu anda yargıda olduğu için yasaya göre de konuşmak yasak ve ama yine de kendisine demek bir fırsat veriliyor ki yorum yapabiliyor. Tabii Netanyahu bu Filistin'le ilgili yürüyüş olayı çok ayrı bir olay. Yani ikisini birleştirmek zor. Netanyahu'nun bir insanlık dramı yarattığı, bir soykırım yarattığı artık biliniyor. Bu konuda bence tüm kurumların siyasi farklılıkları gözetmeksizin birlikte tüm siyasi partilerin ama bu konu bir uluslararası bir konu.
Evet.
Böyle bir çalışma yaparlarsa daha faydalı olacağını düşünüyorum ülkemiz açısından.
Evet.